Bas dayı bas. Oğlum burada lamba da yok ya. Oo, onlar biter mi ya? Ee, ne bekliyor bunlar abi? Şu aradan girer miyiz ya? Çarpmadan. Vallahi girdim abi. Siz, siz devam edin böyle, bekle. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E T S iki'de Karsan Jest dolmuş moduyla şöyle Ankara'da yoğun trafikte gitmeye çalışacağız. H V T'nin yapmış olduğu Road to Heavy haritamızda bir nokta iki versiyonu var bende, biliyorsunuz ücretli. E, bir nokta üç henüz çıkmadı. bir nokta iki versiyonu da bir elli yediye güncellenmişti. Bugün de arkadaşlar bakın şöyle kendimi bir hemen rotayı çizdim. Ankara'da şöyle bir karışık bir rota yaptım. Ama en önemli şey arkadaşlar, e, Aşti'ye gideceğim bu arada. Son durağım Aşti olacak. Otogara bırakacağız yolcuları. Fakat trafiği on yaptım. Şu an pardon. Yani trafik ne durumda hiç, hiç bilmiyorum. Ee, inşallah sıkıntı yaşamayız fazla. Karsan Jest bakın Ankara olduğu için bugün böyle yaptık. Şöyle. Tabii İstanbul modu da var. Yine İzmir'de olması lazım galiba. Bugün Ankara'dayım, o yüzden Ankara modu yaptık. Şöyle. Hemen arkadaşlar başlayalım. Gerçekten bakalım bizi neler bekliyor, merak ediyorum. Şöyle bir kapıyı. Evet arkadaşlar, bey amca, hanım abla, ücreti vermeyen varsa alalım bir zahmet. Hadi bakalım. Çıkalım yolumuza. Oh. Sese bak. Haydi bakalım. Bak fazla hızlı gitmeyeceğim. Bakalım Ankara'nın trafiğinde nasıl gideceğiz. La trafiği on yaptım da bunlar burada maşallah acayip bir şekilde hızlı geçiyor abi. Ay. Son anda kırdım ha.
Evet arkadaşlar, Ankara yollarındayız. Yalnız ayna felaket parlıyor. Oo. Şimdiden başladık abi trafiğe. Evet, ayna çok felaket parlıyor. İşte al sana Ankara'nın trafiği. Eyvah eyvah. Biz şimdiden başlamışsak nane yedik abi. İnşallah kaza bela olmaz. Karsan Jest'te başka bir videomuzda bundan yıllar önce başımıza neler neler gelmişti. Pamukkale geçti. Hadi devam et. Abi trafiği on yaptık. Felaket şu anda. İnşallah kaza yapmazlar. Ya dur kalk dur kalk. Ulan polis abi bir dakika yavaş. Bir daha buradanmış. Kamil Koç yavaş gel. Bak bak bak. Bir anda önüme kırdı ya. İstikamet aşti dediğim gibi otogar. Ama tabii biraz şöyle Ankara'ya gireceğiz yani. Ana yolda fazla trafik olmuyor fazla. İyi. Bu yönden iyi abi.
Hepsi şeye gidiyor şu anda, bu otobüslerin hepsi. AŞTİ'ye gidiyor. Köpek. Bak çok kafa sallıyorsun. Dikkatin dağılıyor kardeş. Ay! Jandarma, Allah'tan jandarma. Eyvah eyvah. Oğlum böyle aniden durmayın ya. Yavaş bize bastık gaza valla. Otobüs. Şimdi burada bir şöyle sözü vardı. Otogar. Evet. Aha. Kaldık mı şimdi burada abi? Çok ses var ya. Niye böyle? Tam köprü altı abi. Kamyonlar bir yandan, otobüsler bir yandan. Şu an kulağım sağır oldu. Felaket. Bas dayı bas. Oğlum burada lamba da yok ya. Oo, onlar biter mi ya? Ankara'ya bak abi. Tam da otogarın olduğu yerdeyiz yani, o yüzden sıkıntı. Dayı kaldın mı? Hadi yürü ya. Ay hayret bir şey ya. Ya ne var? Bir kornaya basıyor ya. Oo, burası yine çorba olmuş abi.
Herkes sağa mı dönecek? Eyvah eyvah. Allah, ben bundan geçerim abi şöyle. Geçerim baba en, en, en başa. Kırmızıyı beklerim kardeş. Ha, şöyle. Onları beklersek oho. Yalnız şu an trafiği on yaptığım için ee, F P S bayağı düştü. on ya on. Ne demek? Çok fark ediyor. Şimdi buraya gireceğiz. Yeniden bir daha oradan çıkacağız. Son durağımız Aşti olacak. Tabii kırmızı biterse abi. Arkamızda polis var. Şuradan mutfak alırız abi. Kapağı yaparız belki. Kırmızı lamba yandı ya. Heh, şimdi yandı. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı hadi. Çankaya Üniversitesi, Anaokulları. Şuraya bir nokta atmışız. Hiç gelmediğimiz yerler burası galiba. Tam bak, tam böyle mahalle yolları burası. Ne oldu lan burada? Kapalı yol. Harbiden tam mahalle yolları oldu ha.
Trafiği on yapmanın bedeli abi. Böyle biraz kasıyor. Oğlum nereye geldik ya? Yanlış geldik. Ülkede ne işin var ülkede abi? Dön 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 dön. Aşağı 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 aşağı. Şu aşağı ineceğiz, yanlış geldik. Bak buradan geçeceğiz ya. Tam dedik ya, tam bir mahalle yolları. Oh, burası yine çorba olmuş. Vallahi kimse ışığı takmıyor. Ben de geçiyorum abi. Şuraya bakar mısın? Burası ne halde böyle? Ben ne yapacağım şimdi? Şu aradan maradan gideceğim abi şöyle. Ee, ne bekliyor bunlar abi? Şu aradan girer miyiz ya? Çarpmadan. Vallahi girdim abi. Siz, siz devam edin böyle beklemeye. Ben gidiyorum. Şuraya bak. Oh maşallah, şuraya bakar mısın? Trafiğe bak. Bekle bekle. Normalde zaten bu e, Road to Heavy'de e, trafik bir bile olsa acayip oluyor. Şimdi on yaptık abi. Yok böyle bir şey. Kırmızı yanıyor bize. Çok fena ya. Baksana şuraya abi. Oo. Dayı dayı yavaş dayı hey. Yavaş gel. Biraz şöyle yapalım ha.
Yalnız biraz fazla hızlı gittim galiba. Aman aman. Evet, şuradan. Aynen. AŞTİ'ye doğru gidelim bakalım. Zaten artık son durağımız AŞTİ olacak. Bak trafiğin olmadığı yerde yağ gibi akıyor. Ama zaten trafik on yapınca abi oyun zaten altyapısı sıfır. Tamam, ben sizi burada bırakayım abi. Aslında içeri e, e, girmeyeyim ya. Neyse artık girdik bir kere. Aç aç. Evet hanımefendiler, beyefendiler, son durağa geldik. Ben sizi şöyle müsait bir yerde bırakayım. Herkes insin abi. Bir zahmet yürüyün abi şeye. Peronlara. Oh. Haydi. İnebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle Karsan Jest'te Ankara'da ee, dolmuşluk yapmaya çalıştık. Bilerek yoğun trafiği açtım ki biraz da daha şöyle heyecanlı olsun diye. Ama onda da gördük ki bayağı bir kastı. Ee, on yaptık yani trafiği.
Arkadaşlar mod e, T R Z Pro modu. Açıklamaya linkini koyarım. İsteyenler indirip kullanabilir. bir nokta elli yedide şu an çalışıyor. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.